17 Ağustos anma etkinliği ve AFAD Eğitim Merkezi açılış törenine katılan Süleyman Soylu da 17 Ağustos depreminin Türkiye için bir milat olduğunu belirterek bu tarihten sonra Türkiye'deki afet yönetim anlayışının tamamen değiştiğini kaydetti. 17 Ağustos 1999'da depremde yaşadıklarını anlatan Bakan Soylu, 17 Ağustos'ta ben İstanbul'daydım. Siyasi olarak da bir görevim vardı. İl başkanıydım. Çok sıcak bir geceydi. 17 Ağustos bambaşkaydı dedi. Bakan Soylu, Türkiye'nin 17 Ağustos'tan aldığı derslerle önlerine bir yol haritası koyarak yollarına devam ettiklerini kaydetti.
17 Ağustos hepimiz için maalesef bir milat olmuştur. O gün Türkiye'nin yaşayan her vatandaşının kafasında kaldı. Ve o gün yapılanlar yapılamayanlarla ilgili Türkiye bir bilanço çıkardı. Burada o günleri yaşayanlar var. O günlerin içerisinde elini vatandaşlarımıza uzatanlar var. Allah razı olsun hem devletimizden hem milletimizden. O günden itibaren bu konularda çok büyük aşamalar kaydedildi. Çok büyük gelişmeler kaydedildi. Eksikliklerimizi giderme açısından, yapılabilecekler açısından çok ama çok mesafe kat edildi. Bence benim şahsi kanaatim, elbette ki eksikler olabilir. Ama şunu ifade edeyim. Türkiye vatandaşıyla, devletiyle, sivil toplum kuruluşlarıyla, tüm kurum ve kuruluşlarıyla o günden aldığı dersten sonra bu konuyu kendisine önemli bir yol haritası olarak koydu ve ondan sonra da devam etti. Allah'ınızı severseniz deprem olduğu zaman cep telefonuyla konuşmayın. Ya mesaj atın ya da internet tabanlı olarak konuşun. Çünkü o cep telefonundaki hatlar arama kurtarma ekiplerine, ambulansa ve sağlık ekiplerine lazım. Ve koordinasyona lazım. Kitlendiği an bizim adım atabilme kabiliyetimiz söz konusu değil. İkinci mesajda, şu ana kadar gelen ikinci mesajda ne olursunuz özel araçlarınızla yollara çıkmayın. Hemen toplama merkezlerimiz var. Hemen yapacağınız ilk iş toplama merkezlerine. Hepsini tabelaladık. İlk önce toplama merkezlerine gidin. Toplama merkezlerinde bulunun. Ondan sonrasına biz hemen müdahale edeceğiz ve adım atacağız. Ama herkes aracıyla beraber Allah muhafaza yola çıktığı andan itibaren yolların tıkanacağını siz de biz de biliyoruz. Ayrıca İstanbul gibi deprem olan mahallelere dışarıdan kimseyi alabileceğimizi kimse düşünmesin. Yolları keseceğiz.
Yani çok doğaldır ki milletimizin büyük yardım duygusu, aman ben de ulaşayım çabası daha önceki depremlerden de bildiğimiz bir sonucu üretmiştir. Her yeri tıkatmıştır.